İsimsiz izleyici.
Ha.
Bunu görmemiştim. 10 yıldır dost hayatı yaşıyorum. Bana yardım ediyor. Bu helal mi?
Ha, mühim soru. Maalesef bu mühim sorunun sahibine yardımcı olamayacağım, bilgim yetmez. Diyanet'in fetva hattına sorsun. Benim bilgilerim o soruya yetmiyor.
Ha ya, Özgür diyor ki ya <laughs>
Ha, Özgür cevap verebilir, o bu işleri bilir. <laughs> Özgür.
Ay, Özgür ne dedi hoca, duydun mu? Oh, sen de nasibini aldın ya. <laughs>
Yani bilebilir en azından.
Hayır, Özgür diyor ki ne diyordun ha, karıştı.
Hı. Bak soru gitti Özgür'e ilişti, dikkat et.
Ya o helal para mı değil mi yani? Çünkü belli ki isimsiz izleyiciye dostu maddi yani para veriyor.
Evet.
E tamam, o para helal. <laughs> Özgür ya, ne diyeyim ben ya.
Sabah benim bilgim bu mühim soruya cevap vermeye yetmez. Ya Diyanet hattı veya Özgür'e <laughs> başvursunlar.
Tamam hocam, biz vermeyelim o zaman cevap.
Ya cevap yani bilgim yetmiyor buna, kusura bakmayın.